Karboksilik asitler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Zayıf asit özelliği gösterirler. Doğru. Suda yüzde yüz iyonlaşmadıkları için, çok az iyonlaştıkları için, çok az H artı iyonu verdikleri için zayıf asit özelliği gösterirler. Aktif metallerle tepkimelerinden H iki gazı açığa çıkar. Doğru. Aktif metaller hem kuvvetli asitler hem zayıf asitlerle tepkimesinden H iki gazı açığa çıkartırlar. Karbon sayıları arttıkça sudaki iyonlaşma yüzdeleri artar demiş, ancak karbon sayısı arttıkça sudaki iyonlaşma yüzdesi azalır. Hatta asitlik de, asitlik kuvveti de gitgide daha da azalır diyebiliriz. Yani zaten zayıf asitlerdir de karbon sayıları arttıkça iyi, iyice asitlikleri azalır, iyice kuvveti azalır diyebiliriz. O yüzden üçüncü ifade yanlış. Dolayısıyla cevap bir ve iki C şıkkı. Bileşiklerinden hangileri bir karboksilik asittir demiş. Karboksilik asitler yapısında karboksil yani karbona çift bağlı oksijen ve O H grubunu içeren organik bileşiklerdir. Baktığımız zaman birinci bileşikte karboksil grubu var. Etanoik asit bir karboksilik asittir. Üçüncüde de yine karboksil grubu var. Ancak ikincide herhangi bir karboksil grubu yok. Dolayısıyla burada karboksilik asit olan bir ve üç yani D şıkkıdır. Bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İki çeşit fonksiyonel grup içerir. Doğru. Amino grubuyla karboksil grubunu içerir. Toplam iki tane fonksiyonel grubu vardır. Karboksili, karboksil grubu karbona çift bağlı oksijen yani karbonil ile hidroksil grubunun birleşmesiyle oluşan tek bir fonksiyonel gruptur. Yani iki tane fonksiyonel grup birleşerek tek bir fonksiyonel grup oluşuyor. Burada karboksili iki fonksiyonel grup olarak yani şöyle bir iki olarak değerlendirmeyin. Tek bir fonksiyonel gruptur. Amino da tek bir fonksiyonel grup zaten. Dolayısıyla iki çeşit geliyor. Proteinlerin yapı taşıdır. Karboksil grubunun yanında aynı zamanda amino grubu da varsa bu amino asit olarak ifade edilir. Ve proteinler de amino asitlerin birleşmesiyle oluşur. Dolayısıyla proteinlerin yapı taşıdır. Doğru. Hem sodyum hidroksit hem de hidroklorik asit ile tepkime verir. Şimdi bu karboksilik asit buradan asidik özellik gösteriyor. Aynı zamanda aminodan kaynaklı bazik özellik gösteriyor. Yani bu amfoter özellik aslında gösteriyor. Dolayısıyla karşısına baz koyduğunuz zaman asit özelliği gösterecek. Karşısına asit koyduğunuz zaman baz özelliği gösterecek. Dolayısıyla ikisiyle de tepkime verir. üç de doğrudur. Dolayısıyla sorunun cevabı bir, iki ve üç E şıkkıdır. Bileşikleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Kaynama noktaları kıyası var. Yükseltgenmesini soruyor, kaç kere yükseltgeneceğini. Her üçünün de moleküler arası etkileşimi soruyor. Şimdi bu birincisi karboksil grubu içerir. Buradaki oksijenden kaynaklı karboksilik asitlerin moleküller arasında hidrojen bağı vardır. İkincisi alkol. Alkolde de yine moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Üçüncüsü de bir aldehit yapısı. Aldehitlerin moleküller arasında ise dipol, dipol etkileşim vardır.
Şimdi üçünün de karbon sayısı iki, karbon sayıları eşit. Şimdi karboksilik asitler ve alkollerde hidrojen bağı var. Dipol dipole göre daha kuvvetli. O yüzden kaynama noktası daha yüksek. Ancak karboksilik asitlerin kaynama noktası alkollere göre daha yüksektir. Dolayısıyla burada kaynama noktaları arasındaki kıyaslama karboksilik asitin en büyük, daha sonra alkol, daha sonra aldehit, yani X, Y, Z şeklindedir. Aynı dış basınçta kaynama noktaları arasındaki ilişki X, Y, Z birinci ifade doğru. Z'nin bir basamak, Y'nin iki basamak yükseltgenmesiyle X oluşur demiş. Şimdi burada Y bir primer alkol. Primer alkol yükseltgendiği zaman aldehit oluşur. Yani burada Z oluşacak. iki karbonlu aldehit. Aldehit de yükseltgendiği zaman karboksilik asit oluşur. iki karbonlu. Yani burada X bileşiği oluşacak. Dolayısıyla Y burada iki basamak yükseltgendiği zaman X oluşacak. Z ise bir basamak yükseltgendiği zaman yine X oluşacak. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. Yani Z'nin bir basamak, Y'nin iki basamak yükseltgenmesiyle X oluşur. Doğru. Her üçü de yoğun fazla molekül arasında hidrojen bağı içerir demiş ama Z yani aldehit dipol dipol etkileşimi içerir. Bu yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı da bir ve iki B şıkkıdır. X ve Y bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı koşullardaki iyonlaşma sabitleri K A arasındaki ilişkinin X büyük Y şeklinde olduğunu söylemiş. Şimdi baktığımız zaman ikisi de bir karboksilik asittir. İkisi de suda çok az bir şekilde iyonlaşarak H artı iyonu verir. Yani ikisi de zayıf asittir. Zayıf asit oldukları için bunların iyonlaşma sabitleri yani K A değerleri vardır. Şimdi karboksilik asitlerde karbon sayısı arttıkça asitlik gitgide azalır ve burada Y iki karbonlu, X ise tek karbonlu. Dolayısıyla burada formik asitin asitlik kuvveti işte asetik asitten yani iki karbonlu karboksilik asitten daha büyüktür. Burada asitlik kuvveti büyük olanın K A değeri de büyüktür. Yani K A X burada K A Y'den büyüktür. X büyük Y K A arasındaki ilişki dolayısıyla A şıkkı doğru. X, Fehling ve Tollens çözeltileriyle yükseltgenerek karbonik asite dönüşür. Şimdi normalde karboksilik asitler yükseltgenmez. Sadece, sadece tek karbonlu karboksilik asit olan metanoik asit yükseltgenir ki X burada tek karbonlu karboksilik asittir. Ki bunun sebebi de karbona hala hidrojeni olmasından kaynaklı yükseltgenebiliyor. Buradaki diğer karboksilik asitlerde karbona bağlı hidrojen olmadığı için yükseltgenemez. X de burada yükseltgendiği zaman, bir adım yükseltgendiği zaman ki Fehling ve Tollens yükseltgen maddelerdir. Karbonik asit yani H iki C O üçe dönüşür. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. Y'nin bir basamak indirgenmesiyle ki karbonik, karboksilik asitler indirgendiği zaman aldehit oluşur. Y burada iki karbonlu bir karboksilik asit, indirgendiği zaman iki karbonlu bir aldehit olan asetaldehit oluşacak. Dolayısıyla C de doğrudur. X karınca asiti, metanoik asitin yaygın adı karınca asittir. Karıncalar da aynı zamanda bu asidi salgıladığı için karınca asidi denir. Y de asetik asit de sirke asidi olarak da yaygın olarak kullanılır, bilinir. Bu da doğru. Her ikisinin de izomeri olan bir ester bulunur demiş. Evet, karboksilik asitlerin izomeri esterlerdir ama tek karbonlu bir ester yazılamaz. Çünkü esterlerin genel formülü şöyle: karbona çift bağlı oksijen, O, şuraya bir radikal. Şurada tabii radikal de olabilir, hidrojen de olabilir ama bir en az iki tane karbon olmak zorunda.
Dolayısıyla metanoik asidin bir izomeri olan ester yazılamaz. Dolayısıyla bu anlamda E şıkkı yanlıştır. İki değerli alifatik doymuş açık zincirli bir karboksilik asidin iki virgül otuz altı gramı ile hazırlanan sulu çözeltisiyle sıfır virgül iki molarlık iki yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisi tam olarak nötralleşiyor. Buna göre bu karboksilik asidin bir molünde kaç mol karbon atomu vardır? Yani kaç tane karbon içeriyor diye soruyor. Şimdi iki değerli olduğuna göre bunun içerisinde, bunun yapısında iki tane karboksil grubu var. Yapısında iki tane karboksil grubu bulunduran. Alifatik diyor, yani herhangi bir halka olmadığını söylüyor. Doymuş diyor, herhangi bir ikili bağ olmadığını söylüyor. Açık zincirli bir karboksilik asidimiz var. Şöyle hatta genel olarak R C O H iki şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi bu karboksilik asidin isterseniz öncelikle genel formülünü bulalım. Şimdi genel formülü bulurken alkanın formülünden faydalanıyoruz ki alkanın genel formülü C N H iki N artı ikidir. Bu genel formülden eğer ki bir yapının içerisinde kaç tane pi bağı varsa o kadar iki tane hidrojen çıkartıyoruz. Kaç tane halka varsa o kadar yine iki tane hidrojen çıkartıyoruz. Genel formüle ulaşmak için işte varsa oksijen, azot, onları da ekliyoruz. İşte bunun yapısında bu iki değerli alifatik doymuş açık zincirli karboksilik asitin yapısında herhangi bir halka yok. Ama pi bağı şuradaki karboksilin yapısında şöyle bir tane pi bağı olduğu için, iki tane de karboksil olduğu için iki değerli. İki tane pi bağı var. İki pi bağı varsa genel formülden dört tane hidrojen çıkartacağım. Bundan dört çıkartırsak C N H iki N artı ikiden dört çıkınca eksi iki. Burada dört tane de oksijen olacak. O dört. Dolayısıyla bu bizim genel formülümüz. Şimdi bu yapı şöyle diyelim. Hatta şu genel formülü yine de yazalım. R C O O H ikiyi sodyum hidroksitle tam olarak nötralleştiriyor. Şimdi tam olarak nötrleşiyorsa buradaki hidrojenle O H sayısı birbirine eşit olmalı. Burada iki tane hidrojen kopacak. Burada bir tane var şu an. Şöyle şurayı iki ile çarptık ve burada ürünler oluşacak. İşte tuz ve su oluşacak. Şimdi burada dolayısıyla biz öncelikle sodyum hidroksitin molünü bulalım. Molaritesi ve hacmini vermiş. Molarite eşittir N bölü V. Molaritesi sıfır virgül iki. Hacimde iki yüz mililitre sıfır virgül iki litre. sıfır virgül iki. Molü buradan sıfır virgül sıfır dört moldür. iki kat sayısına sıfır virgül sıfır dört mol ise bir kat sayısına sıfır virgül sıfır iki moldür. Şimdi N eşittir M bölü M A. N'i sıfır virgül sıfır iki. E, kütlesini de vermiş bunun iki virgül otuz altı gram. iki virgül otuz altı bölü M A. M A'sı buradan her iki tarafı yüz ile çarpınca iki yüz otuz altı bölü ikiden yüz on sekiz. Şimdi M A'sı yüz on sekiz. Genel formülde böyle ifade etmiştik zaten. O zaman yüz on sekiz eşittir on iki N, karbon on ikidir, on iki N artı iki N eksi iki hidrojen bir, iki N eksi iki artı dört tane oksijen on altı çarpı dört altmış dört.
yüz on sekiz eşittir on dört N artı altmış iki. on dört N eşittir. yüz on sekizden de altmış ikiyi çıkartırsak sekizden iki çıktı altı, on birden altı çıktı beş. elli altıyı da dörde bölersek N eşittir dört. Yani bu karbon, bu karboksilik asitin içerisinde dört tane karbon var. Dolayısıyla bir molde dört mol karbon vardır. Cevap da D şıkkı diyebiliriz. Yapı formülü verilen bileşik tepkimelerinden hangilerini gerçekleştirebilir? Brom ile katılma bu yapısında bulundurduğu ikili bağlar sayesinde, yani gösterdiği alken özelliğinden kaynaklı brom ile katılma tepkimesi verir. Burada karboksil grubu içeriyor her iki tarafta da. Dolayısıyla bu bir karboksilik asittir. Ve karboksilik asitler alkollerle esterleşme tepkimesi verir ve sonucunda ester oluşur ve su açığa çıkar. Dolayısıyla C H üç O H'da bir alkol olduğu için evet esterleşme tepkimesi verir. Bunlar yine bir asit olduğu için bazlarla da nötrleşme tepkimesi verir. Potasyum hidroksit de bir bazdır. Dolayısıyla bu da olur. Dolayısıyla üçüyle de tepkime gerçekleştirebilir. Tepkimeleri ve X Y bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tepkimelere bakacak olursak birinci tepkimedeki madde bir aldehit. Aynı zamanda aromatik bir aldehit. Hatta benzaldehit diyebiliriz bunun ismine. Tepkime de burada oksijen köşeli parantez gösterdiğine göre bir yükseltgenme tepkimesi ve aldehitler yükseltgendiği zaman karboksilik asit oluşur. Şöyle bir karboksilik asit oluşacak. Karbon çift bağlı oksijen ve O H. Hatta bu da benzoik asittir. Benzoik asit. Daha sonra bu X maddesini, yani benzoik asidi sodyum hidroksit bazıyla tepkimeye sokuyor ve sonuç olarak tuz ve su açığa çıkıyor. Asitle baz tepkimesi nötralleşme tepkimesidir. Sonuç olarak tuz ve su açığa çıkar. Doğru. Burada da şöyle bir madde oluşacak. Buradaki hidrojenle O H birleşip suyu oluşturacak. Sodyum da buradaki oksijenin yanına gelecek. Yani şöyle bir madde oluşacak. C, O, O, N, A. Şimdi şıklara bakalım. Birinci reaksiyonda yükseltgen olarak Fehling çözeltisi kullanılmış olabilir. Evet, aldehitler yükseltgenir. Fehling aynı Tollens gibi yükseltgen maddelerdir. Aldehitler de Fehling ve Tollens de yükseltgenir ancak burada son derece dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Önemli bir nokta var. Aromatik aldehitler, bakın bu aromatik bir aldehit. Fehling çözeltisiyle yükseltgenmezler. Tollens çözeltisiyle yükseltgenebilirler. Aromatik olmayanlar zaten hem Fehling hem Tollens'le, yani alifatik olanlar hem Fehling hem Tollens'le yükseltgenebilir ama aromatik aldehitler Fehling çözeltisiyle yükseltgenemez. Dolayısıyla burada Fehling çözeltisi kullanılmış olamaz. A şıkkı direkt yanlış ama Tollens'le yükseltgenebiliyor. Burası önemli bir nokta. İkinci reaksiyon bir asit baz tepkimesi olduğu için nötralleşme tepkimesidir. X benzoik asittir. Y burada sodyum benzoattır. Şurada oat kökü. Y kuvvetli baz zayıf asit olduğu için bazik bir tuzdur. Diğer şıklar doğrudur.
Karboksilik asitlerin alkollerle tepkimesine esterleşme denir. Burada verilen denkleme göre bir miktar karboksilik asit ile yirmi üç gram alkolün artansız tepkimesi, artansız reaksiyonu sonucu kırk dört gram ester ve dokuz gram su oluşuyor. Buna göre R bir alkilinin bir molünde kaç mol karbon atomu bulunur diye sormuş. Şimdi burada yirmi üç gram alkol kullanılmış. yirmi üç gram. Ve sonuç olarak kırk dört gram ester oluşmuş. kırk dört gram. Ve aynı zamanda dokuz gram su oluşmuş ve bu tepkime artansız. Burada kimyanın en basit ve en temel kanunu olan kütlenin korunumu kanunundan hareketle ürünlerin kütlesi toplamı kırk dört artı dokuzdan kırk dört artı dokuzdan elli üç ise girenlerdeki maddelerin kütlelerin toplamına eşit olmak zorunda. Ürünlerle girenlerin kütleleri eşit olmak zorunda. Buradaki karboksilik asitin kütlesi X olsun. X artı yirmi üçe eşittir. Buradan elli üç eşittir X artı yirmi üçten X buradan otuz. Yani bizim otuz gram karboksilik asit tamamen kullanılmış diyebiliriz. Şimdi şunu da bulalım. Burada suyun molünü bulalım. N eşittir M bölü M A'dan dokuz. Suyun M A'sı on sekiz. Yani buradan sıfır virgül beş mol. O zaman hepsi birebir oranda zaten. Hepsinin katsayısı bir. Burada karboksilik asit de o zaman sıfır virgül beş moldür. Şimdi N eşittir M bölü M A'dan. Molü sıfır virgül beş. M A'sı, M'i burada otuz. Harcanan kütlesi otuz. Buradan M A'sını bulabiliriz. M A'sı da otuz bölü sıfır virgül beş. O da altmış. Şimdi karboksilik asitin de genel formülünü yazacak olursak karboksilik asitin genel formülü C N H iki N O iki'dir. Buradan hareketle M A'sı on iki N artı iki N artı iki tane oksijen otuz iki. Bunların hepsinin toplamı altmışa eşitmiş. on dört N eşittir. altmıştan otuz iki çıkarsa yirmi sekiz. N buradan iki. Yani içerisinde iki tane karbon var. bir molünde iki mol karbon bulunur. Sorunun cevabı da B şıkkıdır. Organik bir bileşik ile ilgili bilgiler şöyledir. Alkollerle esterleşme tepkimesi veriyor. Alkollerle esterleşme tepkimesi veriyorsa bu bir karboksilik asittir. Karboksilik asit. Yani yapısında karboksil grubu barındıracak. Ya da şöyle de gösterebiliriz. Karbon çift bağlı oksijen O H içerecek. bir molü iki mol sodyum hidroksit ile tam nötrleşiyor. bir mol iki mol sodyum hidroksit ile tam nötrleşiyorsa demek ki bunun içerisinde iki tane karboksil grubu var. Yani iki tane hidrojen, hidrojen değeri, tesir değerli iki olmak zorunda. Çünkü burada O H iki mol olduğuna göre iki mol O H. Burada iki mol hidrojen olması gerekir. İşte buna göre şıklarda buna göre bu organik bileşik hangisi olabilir diyor. Evet, bu karboksilik asit ama tek değerlikli. Bu olmaz. E bu zaten eter. Bu direkt olmaz. Bu keton. Bu da olmaz. Bu yapıda yine bir aldehit yapısı. Bu da olmaz. D şıkkı da bir karboksilik asit ve iki tane karboksil grubu barındırdığı için cevap D şıkkı diyebiliriz.
Doymuş, düz zincirli alifatik bir monokarboksilik asidin elli bir gramı ile M gram sodyum metalinin artansız tepkimesi sonucu normal koşullarda beş virgül altı litre H iki gazı açığa çıkıyor. Bu tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doymuş düz zincirli alifatik bir monokarboksilik asitin genel formülü C N H iki N O iki'dir. Bu şöyle yazarsak daha iyi, R diyelim şöyle. C karbona çift bağlı O, O H şeklinde de gösterebiliriz. Burada bir radikal var. Artı bunun sodyum yani aktif metalle tepkimesinden çıkan H iki gazı ile ilgili. Tabi burada sodyum şu hidrojenle yer değiştirecek. Şöyle bir madde oluşacak. R bir C çift bağ O, O N A maddesi oluşacak. Tabi burası da bir bölü iki ile çarpılacak ki buradaki hidrojen sayıları eşitlensin. Şimdi normal koşullarda beş virgül altı litre, normal koşullarda bir mol yirmi iki virgül dört litredir. O zaman kaç mol? beş virgül altı litre. Şöyle x buradan beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dört. Burada aşağı doğru dört katı yani bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş mol. Şu H iki sıfır virgül yirmi beş mol. bir bölü ikiye sıfır virgül yirmi beş mol ise buradaki karboksilik asit iki katı sıfır virgül beş moldür. Şimdi bu karboksilik asit sıfır virgül beş mol. Kütlesi elli bir gram. Mol kütlesi de şuradan mol kütlesini de n'e bağlı olarak bulalım. on iki n artı iki n artı otuz iki'dir. Yani on dört n artı otuz iki. Şimdi on dört n artı otuz iki eşittir elli bir bölü sıfır virgül beş. O da elli biri sıfır virgül beşe bölersek yüz iki yapar. Şimdi on dört n eşittir. yüz ikiden otuz iki çıkartırsak yetmiş. yetmişi de on dörde bölersek beş. Dolayısıyla bu beş karbonlu bir karboksilik asit. Şimdi mesela bu arada M yirmi üç demiş. M neydi? M gram sodyum. Onu da bulalım. bir bölü ikiye sıfır virgül yirmi beş ise bire bu da sıfır virgül beş moldür. Sodyumun bir molü yirmi üç gram, sıfır virgül beş molü on bir virgül beş gram olacaktı. M burada on bir virgül beş gram. Dolayısıyla bir yanlış. yirmi üç değil on bir virgül beş gram sodyum kullanılmış. Karboksilik asitin kapalı formülü beş karbonu C beş H on O iki şeklindedir. Bu doğru. Tepkimenin denklemi şöyle genel formülle yazacak olursak buraya dört karbon kalır. C dört H dokuz C O H N A aynen burada yazıldığı gibidir. Dolayısıyla üçüncü ifade de doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı iki ve üç E şıkkı diyebiliriz. Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin sonucunda bir karboksilik asit elde edilemez? Aldehitlerin yükseltgenme tepkimesi sonucunda karboksilik asit elde edilir. Aldehitin yükseltgenme tepkimesi. Yine aldehitin yükseltgenme tepkimesinden karboksilik asit elde edilir. Aynı zamanda esterlerin su ile parçalanma sonucunda karboksilik asit ve alkol elde edilir. Dolayısıyla buradan da karboksilik asit elde edilmiş olur. C şıkkında ketonun su ile tepkimesinden karboksilik asit elde edilemez. Dolayısıyla cevap C şıkkı diyebiliriz.